Sadece kendini değil, dünyanı da koru. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde tüm dünyayı etkisi altına almış bulunan koronavirüs, gönüllülük çalışmalarını da etkilemiş bulunmaktadır. Bir yıl önce daha aktif çalışmalar yürütmekte olan genç gönüllüler, bu dönemde de aktif bir şekilde çalışabilmenin birçok yolunu aramayı bırakmamıştır. Gençler burada diyebilmek için çalışmalarını hızla sürdürmeye devam etmektedirler. Dünya, kovid on dokuz virüsünün etkisiyle birlikte kendini bir çeşit yenileme içerisine almış durumdadır. Bu durumu ülkemiz içerisinde görülen durumlarla birlikte örneklendirmek istersek, karantina döneminde hava kirliliğinin azalması bu duruma verilebilecek en güzel örnekler arasında yer almaktadır. İnsanların evde kaldıkları ve araç kullanımını minimum seviyelere indirmeleri sonucu olarak hava kendini yenileyebilme şansı bulabilmiştir. Bizlerin kendini yenilemesi konusunda dünyaya yardımcı olabileceğimiz birçok konu ve çevre sorunu mevcuttur. Çevremize baktığımızda bu sürecin dünyanın yenilenebilmesi için olumlu birçok etken görmekteyiz. Fakat aynı zamanda bu sürecin dünyamıza zarar vermekte olan etkileri de mevcuttur. Maalesef ki bu etki tamamen insan faktöründen kaynaklanmaktadır. Bu dönemde kullanılmakta olan medikal ürünlerin, maske, eldiven ve benzeri çöplere atılması gerekirken bizler bunları yerlere atmayı tercih etmekteyiz. Biz insanların bu tercihi ise çevre kirliliğini arttırmaktadır. İçerisinde yer aldığımız dönemin getirilerinden bir tanesi ise hijyenin önemidir. Fakat bizler seçmiş olduğumuz yollar ile dünyanın hijyenini sağlamak yerine tam aksine bir eylemde bulunmaktayız. Gelin birlikte evlerimizde sağlığımızı korurken aynı zamanda dünyamızda nasıl koruyabileceğimize, neler yapabileceğimize bir göz atalım. Evlerimizin bacasına filtre takabiliriz. Çöplerimizin kağıt, cam, plastik gibi atıkların geri dönüşümünü sağlayabiliriz. Ozon tabakasına zararı olan herhangi bir üründen kaçınabiliriz. Tıbbi atıkları su ve toprağa karışmayacak şekilde ortadan kaldırabiliriz. Evlerimizde kullandığımız kızartma yağlarını biriktirip yağ toplama yerlerine bırakabiliriz. Yukarıdaki gibi birçok örnek verilebilir ve maddeler çoğaltılabilir. Kendimizi hastalıklardan koruyabilmek için ekstra çaba harcadığımız bu dönem içerisinde unutmamalıyız ki kendimizi hastalıklardan koruduğumuz gibi dünyamızı da çevre sorunlarından korumalıyız. Gelecek olan nesillere yaşanabilir bir çevre bırakabilmek ve şu an bizlerin yaşayabileceği, özgürce nefes alabileceği bir çevre yaratmak için toplumun her bir bireyinin dikkate alması gereken bir durumdur çevre sorunları. Bu yazı ekip arkadaşlarımızdan Nazlı Binici tarafından yazılmıştır.